Sen bunu bile bile mi yapıyorsun?
Neyi?
Kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyorsun benimle.
Aa, ne münasebet.
Üstüne bir de aptal yerine koyuyorsun.
Alınganlığın tuttu.
Sürekli aşağıladığın, görmezden geldiğin şey benim kalbim. Anlıyor musun?
Ne?
Ezikler de sever diyorum.
Sen beni mi seviyorsun?
Hayır, seni değil. İlkokuldayken annesini kaybetmiş yavru kedileri beslenme çantasındaki sütle büyüten kızı seviyorum.
Sen bunu nereden biliyorsun?
Çünkü ben o günden beri o kızla birlikte yaşıyorum.
Daha neler?
Ya beni gör diye çırpınmaktan o kadar önce vazgeçtim ki sayende görünmezlik zırhım oluştu. Bu sayede seni herkesten daha iyi tanıdım.